Güzel arabasını severim.
Ne oldu? Birin şimdi ne yapıyoruz? Bir daha mı? Hı?
Yo. Yok yok. Thunderbird güzel araba severim dedim sadece. Alalım demedim. Aha da turbo buldum.
Çok iyi.
Alır mısın? Twin turbo yapıyorum arabayı. Yaptım.
Oldu mu gerçekten?
Evet.
Hı.
Yukarı bakar mısın?
Yok, bakmadım daha, bakacağım şimdi. Şimdi yukarı çıkacağım.
İçeri gireyim. Oo, hamburger buldum. Yiyeyim bari. Her yer trambolin dolu amına koyayım.
Rıza bulduğum şeyleri. Rıza ne yapıyorsun lan? Aşağıda bir şeyle mi oynuyorsun?
<laughs> Trambolinleri üst üste koydum, tavana yapıştırdılar. Oha ha şey burada. Ya bırak şunu oynamayı haydi.
Ne bulduysam aşağı attım.
Kamyon tekeri, korna, geç. Green tamponu, bu da kamyon tamponu. Masa gibi bir şey. İşe yarar bir şey. Ben dışarı çıkayım bakayım. Bu ne? Dürbün. Ay sikeyim ananı.
Rıza uçuyorsun şekerim.
Tabii ki biliyorsun her zaman.
Rıza o arabadan fırçaları almadın mı?
Aldım.
Almışsın, tamam. Ödüm koptu.
Kapı paneli. Siktir et.
Hadi gidelim. Trambolini alsana.
Dur yahu. Şu arabada işimize yarar bir şey var mı diye bakıyorum. Nerede trambolin?
Şimdi bize iki tane daha turbo lazım.
Buluruz ya.
Artık hiç tutulmuyor araba.
<laughs> 3 turbo fazla geldi pezevenge.
Daha hala 60'la gidiyoruz. Tarıyor oğlum araba. Bu lastiklerden dolayı gidemiyor araba. Şu arkadakilerin lastikleri şuna taksak bir.
Evet. Arkadakiler kabak lan.
Bunlar da çok farklı değil.
Direkt kabak onlar.
Görünüyor ki. Bir saniye deneyeceğim bir ya.
Gene. Seni abiciğim.
Yardım mı etsen acaba?
Lan araba gidiyor, el frenini çek.
Ama el freni çekmiştim ben.
Çek. <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım. Değişti mi?
Yok. Aleykümselam Efe, hoş geldin. Diyememizi diyor. Efe bir saniye.
Lan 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 lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gerçek kontrolüm altında değil. Çekmiştim diye hatırlıyorum ya. El frenini.
Ulan çektiysen nasıl binip direkt gaza basıp gittik?
İndirdim.
Çekmiyor mu araba?
Yok, lastikler daha berbat oldu. Onları değiştiriyorum. İşte bu da bunun orijinali değil ki. Şu arkadakine toplasaydık keşke arabayı biz ya.
Ne fark edecek?
Bu lastikler bunun orijinal lastiği çünkü. Öndeki, arkadaki arabanın. Anladın mı? Keşke onu toplasaydık. Okey misin?
Devam et.
Baksana nasıl kayıyor araba ya. Hani muhteşem şoförlüğüm olmasa kaza yapacağız.
Sola çekiyor değil mi?
He? Yok yok, göt atıyor kanka, bak gel bir.
Sola mı çekiyor?
Bak sen sür bir, anlayacaksın ne demek istediğimi. Bak şimdi ilk başta bir şey yok. Anladın mı demek istediğimi?
Şey yok. Handling yok arabada.
Bence seri arkadakine toplayalım arabayı. Onun orijinal lastikleri.
Bu arada sen buna
Evet.
diyorsun.
Sen beni dinle gel. Alt taraf şurada iki pedal sökeceğiz, hiçbir şey olmaz. Turbo sökeceğiz bir de. Pedalları söküyorum. İki pedal sökeceğim galiba.
Hı hı.
Açsana kapıyı.
Ay amına koyayım. Lan nasıl gitti? Nasıl gitti?
İşte bu bizi yıkar Rıza.
Hı?
İşte bu bizi yıkar diyorum.
Akü buldun mu sen bunu?
Yok.
Aküyü nereye koyacağım ben bunda?
Turboları söktün mü?
Taktım, tamam.
Turboları hallettin mi?
Benzini var, motor yağı var değil mi? Evet.
Var var, her şey full. O da var, o da var, o da var.
Tamam.
Vitesi de al.
Eksik bir şey kaldı mı? Vitesi yok mu onun?
Var, koltuk lazım. Yok. Tomumuzu öbür arabaya aktaralım. Bunun da kapısı yok amına koyayım.
El freni var bunun. Var. Tamam.
Var.
Bir koltuk yetiyor zaten, tamam. Bir saniye. Çalıştır. Bir saniye.
Önce ayır ama. Göster geldi geldi. Arabaları ayırsaydın keşke.
Ayırdım. Bir şey söyleyeyim mi? Bu daha seri olacak Rıza.
Bana da öyle geliyor. Yapıştır.
Turbo geldikten sonra araba savruluyor. Sadece turbodan sonra değil. Öpüyorum seni Efe'cim. Yok kanka, turbodan değil, o arabanın lastiklerine uymadı ya. Bak şimdi bu daha sağlam gidecek.
El freni mi çekili? Arkadaki el freni çekili. Dur.
Dur bakalım bir. İndirdin mi?
Aha.
Bak bu daha sağlam gidiyor Rıza. Şu arkadaki arabayı da toplasak daha hızlı gideceğiz.
Gir bakayım sola.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Toprakta kaydı araba biraz ya.
Kendi deli gibi. Kendini deli gibi ettin. Pembe gömlek giydim.
Ha, otomat var.
Ha.
Ha, otomat var.
Evet. Ha siktir. Buraya girme.
Niye?
Sen buraya girme.
Hiç mi?
<laughs> Yok gireceğim. Sıkıntı yok.
Bu ne oğlum burada?
Bu kardeşim set.
Burada bir takım oyunlar dönmüş.
Evet.
Rıza AK buldum. Oo Rıza bunu tak. Al. Atıyorum aşağıya.
At. Neden atıyorsun? Aa, büyük radyatör.
Roket atar buldum, sana atıyorum. Ama şu diğer taraftan atacağım aşağıya.
Var bende, üstüne al.
Alacağım üstüme.
Bende var. Sen al üstüne.
Buradan atıyorum aşağıya malzemeleri. Ayna var burada, onu da attım. Bu ne? Ha şey tamam. Attım aşağıya.
Bu bizim arabanın kaputu galiba. Koyamıyoruz ama üstüne. Roketini al.
Halledeceğim. Roket bende de varmış kanka.
O zaman kalsın kardeşim.
Yo aldım onu da. İki tane roketimiz oldu.
Hadi gidelim. Abi de tek baktım baktım bir şey yok.
Baktın mı arka tarafa falan?
Trambolinimiz burada kalmış.
Ay amına koyayım. Lan oğlum çıkma lan.
Kalksana oğlum direkt. Bırak bana. Bak şimdi.
Koydum arabanın içine ama.
Takıyorum onu. Yerde hem de. Hadi biz. Şu aşağıda bir yer mi var?
Gibi. Yok tabela galiba. Niye gitmiyor lan bu araba?
Arkadaki çok ağırlık yapıyor kanka. Bak şimdi mesela. Örnek olarak gösteriyorum.
Evet. Çok haklıymış.
O yüzden diyorum ya arkadakini toplamamız lazım hızlıca diye. Arkadakini hızlıca toplamamız lazım. Bir de şimdiki hızına bak. Pedal sıkıntısı yaşıyoruz. Giriyorum sağa doğru.
Ne var ki? Bir şey var mı ki?
Oğlum ne bileyim buradan nasıl gireyim? Ananı satayım.
<clears throat> Mayın var bak dikkat et.
Nerede var?
Önümde. Şurada. Şunun öbür tarafında. Bir bok da yokmuş. Boşu boşumuza yolumuzdan ayrıldık.
Çöplerin içine bakıyorsun değil mi biraz ha?
Bakıyorum da bir şey çıkmıyor genelde oradan ya.
Hadi gidelim o zaman. Burada daha fazla durmanın bir anlamı yok.
Mayın. Aha.
İnşallah bir tane şey bulabilirsek.
Ne?
Pedal iki tane.
Evet.
Baksana araba yürümüyor kanka. Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi buradan. Yol güzel ama ya.
Daha virajlı böyle daha şey olabilirdi
Ney?
bence. Böyle daha zorlu, daha virajlı.
Ne? Güncellemeyle gelir, yeni harita gelecekmiş ya.
Hmm. Ayın 15'inde Seven Days'e de bir güncelleme gelecek diyorlar.
16'sında diye biliyorum ben ama.
15 16'sı ne fark eder, aynı bok işte. Arabanın muayenesi de var ya. Aman.
<coughs> Hala karşımıza bir yer çıkmadı. Evet gidiyoruz.
Yol kenarında menarında bir şey de yok amına koyayım.
Yani pedal olayı da iyiydi.
<laughs> Taktı kafayı pedala.
Kanka çok hızlanacağız ama. Artık karşımıza bir şey çıkması lazım. Bu rampadan sonra artık
Yani
bayağıdır gidiyoruz. Aa çıkmadı.
vallahi hiçbir şey yok gibi. Var aşağıda bir şey.
Varmış evet gördüm.
Petrol. Hızlıca etrafını arıyorum. Ne var? Neon var. O direksiyon var. Bu ne? CD galiba.
Tövbe estağfurullah ya.
Ne oldu?
Al.
Ne ya? Aa. <laughs> Hemen de almış eline.
Lan ne bileyim ben onu fener falan sandım. AK var burada, aldın mı?
Yok almadım. Alırım şimdi. Koy kenara. Etrafı dolaşıyorum. Bir şey var mı diye.
Çatıya çıkıyorum. O zaman.
Çıkalım. Kapı var. Tampon var.
Çatıda gördüğüm AK var. Başka da bir şey yok gibi.
AK'yi nerede görmüştün?
Aşağıda da gördüm, çatıda da gördüm.
Çatıya çıkmakla uğraşamayacağım.
Evet, yakıt durumuna bakalım arabaların. Bunda zaten var da şuna biraz eklesek iyi olur.
Hani oğlum AK nerede? Ha, burada.
Burada şeyi almadım ha.
Neyi almadım?
Bizim o şey var ya, onu almadım.
Trambolinimizi aldım.
Taktın değil mi onu?
Aha.
Hadi gidelim. Hadi bakalım.
Zombi gelmedi hiç.
Yarın gece daha rahat oynarız bu arada bunu.
Niye?
Perşembe çalışmayacağım ben.
Ha, ben de gece çalıştığım için sabaha kadar oynayabiliriz. Benim bir problem yok.
Aynen öyle. Uzun uzun takılırız. Zombi gelmedi. Sağda bir şey mi var?
Yok.
Var.
Var mı yok mu?
Var var.
Renderlanmadı da. Aha şey.
Kanka.
Patlayan yer. Ben girmem.
Ben gireceğim. Dikkatli şekilde gireceğim.
Gir, şeyi sökmeyi unutma. Şeyin kolunu.
Tamam, sökeceğim. Şimdi şöyle bizim canlar vardı benim bıraktığım. Nerede onlar?
Bagajlara koydum galiba.
Tamam. İyi.
Ben de etrafı arayayım şöyle.
Oğlum başka yok lan.
Kaç tane var?
Bir tane var.
Nasıl oğlum? Arkadakinin bagajına baktın mı?
Baktım orada bir tane vardı.
Bunun Allah Allah. Neyse.
Geldim.
Hiç uğraşma çevirmekle. Kolunu al geç ya bence.
Kanka dur. Bakarsın güzel bir şey tutturur oğlum. Niye çevirmeyeyim?
Hangi sıfatını siktiğimin resmi. Aha, YouTube yorumu gibi bir şey var lan bunda. Ne yazıyor? Yanaş bakayım. Dalganı kolunu sök de arabalardan birine tak. Vites olarak.
Bizim kullandığımıza takacağım ya.
Öbürünün vitesini arkaya tak o zaman.
Sen sök vitesi.
Şey, ben biraz koştum.